Evet sevgili kayakseverler, Nisan ayının ortasına geldiğimiz şu aylarda en son yağan karla birlikte gerçekten inanılmaz güzel oldu. İnanılmaz harika oldu. Hadi ya Allah, Bismillah diyelim ve devam edelim. Abi görüşürüz. Haydi bakalım. Erciyes Kayak Merkezi'ndeyiz. Divan'dayız sevgili kayakseverler. Evet, sezonun bitiyor olması pistleri bomboş yapmış. Neredeyse hiç kimse, hiç kimse yok diyebilirim sevgili kayakseverler. Evet, pist şu metrelere kadar gayet güzel, gayet başarılı, ottoman kapalı ve etrafta bu şekilde sevgili kayakseverler. Minik bir düşme. Minik bir düşmenin arkasından Erciyes Kayak Merkezi'nde, Divan'da, uzman kayakçılar pistinde snowboardumuzla aşağı doğru yağ gibi süzülüyor sevgili kayakseverler. Evet, gerçekten bu sene orada ağırlık verdik. Board tadından yenmiyor diyebilirim. Buralarda birazcık karda yumuşamalar başladı diyebilirim. Sezon sonu olduğu için burada yumuşamalar var. Dolayısıyla normal sevgili kayakseverler. Evet, bakın burada kar kalınlığını göstermek istiyorum size. Yaklaşık bir metre kadar e, kar kalınlığı var. Sezonun ortasında bile burada bu kadar kar görmek neredeyse mümkün değildi sevgili kayakseverler. Evet, kar çok sert olmadığı için müthiş tepkiler, e, borda verdiğim e, tepkileri geri almakta, bordu komot etmekte gayet başarılıyız sevgili dostlar. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde Piton pistindeyiz. Ve gerçekten şu Nisan ayında buraları bu şekilde görmek gerçekten bizi mutlu ediyor sevgili kayak severler. Evet, devam edelim. Hızlanalım biraz. Enfes. Şu saat itibariyle gerçekten çok güzel sevgili kayak severler. Çok güzel. Evet sevgili kayak severler. Yaklaşık bir haftadır kaymıyoruz. Hemen hamlığını hissettiğimi söyleyebilirim dostlar. Hemen hamlığını hissettim diyebilirim. Evet, acemi kayakçılar zaman zaman karın yumuşamasından kaynaklı frenlemeler şu saate kadar belirgin bir şekilde çıkmasa da kendini hafif hafif hissettiriyor. O yüzden mevsim sonu buralarda kayak yapmak istiyorsanız sabah erken saatinde gelip öğlene kadar kayıp öğleden sonra ee, pistleri terk, terk etmek enfes bir e, deneyim yaşatacaktır arkadaşlar size. İyi miyiz? Hadi görüşürüz bakalım. Geçmiş olsun. Yatıyor, dinleniyormuş. Yatıyormuş, dinleniyormuş. Evet, aşağıda Taha, Buğlem ve Dolunay. Ee, Taha ile Buğlem Dolunay'a kayak öğretiyorlar. Muhtemelen temel eğitimi almıştır. Birazdan da birazdan da asli eğitime geçeceğiz. Evet. Ekip nasıldı? Tamam mı?
Dönebiliyor.
Kevene çıkabiliyor muyuz? Hadi o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.